Pasliga'da gecenin üçüncü maçında bir tarafta WARRİOS, diğer tarafta BON LİFE Art vardı. İki kardeş takımın mücadelesiydi. Ee, çekişmeli oldu ama bugün gözler Warrios'ta Muhittin'i aradı. Muhittin'in eksikliğini WARRİOS çok hissetti bu akşam. Ee, zor da olsa maçı kazandı. Tebrik ediyoruz. Ee, Çetin kaptan, sözü sana bırakıyorum. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Abi gerçekten güzel bir maç oldu. Yani biraz tek tek hatalarımız var. Onları da telafi etmeye çalışıyoruz. Olacak. Buradan Sefa abiye de teşekkür ederim. Karşı rakibe de teşekkür ederim. Çok iyi oynadılar. Hani hiç bu kadara rağmen güzel bir top çevirdiler onlar da. Ayaklarına sağlık. Herkese başarılar diliyorum.
Tebrik ederiz kardeşim. Talat, sendeyiz. Maç sonu görüşlerini alalım.
Ee, güzel bir maç geçti. Her iki takımın ayaklarına sağlık. Ee, bizim için ne yalan söyleyeyim kolay bir rakipti. Hani ikinci yarıda ve ilk yarıda olmak üzere güzel bir skor elde ettik. Ee, Çetin arkadaşımın dediği gibi Sefa abimizin ayağına sağlık ve takımın da ayağına sağlık. Güzel bir maç geçti. Tüm takımın hepimize, hepimize hepsine başarılar dilerim.
Tebrik ederiz. Ee, Muhittin'i gözlerimiz tekrar aradı. Bunu vurguluyorum. Ee, Kaleci Burak da keşke ellerini getirseydi diyorum gelirken. Teşekkür ederiz güzel maç için. Centilmenliğinizden ötürü. Bon Life'a da teşekkür ederim. Bundan sonraki maçlarda da iki takıma da başarılar dilerim. İyi akşamlar.